Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bir video alayım dedim. Çünkü bu manzara benim için çok hoşuma gidiyor. Size de göstermek istedim. Yani Bulgaristan'da işte bizim köyün olduğu bölgeye artık yaklaşıyoruz. 3, 4, 5 kilometre bir şey kalmıştır. Yani şuradaki görüntü çok iyi. O yüzden şöyle göstermek istedim. Yani şuradaki derken çok ilerisinden bahsediyorum bu arada. Hani sağlı sollu yolda geçtiğimiz kısımları anlatmıyorum. Bakın şöyle sol kısmı şimdi alacağım. Biraz daha yukarı çıksak aslında daha tatlı olacak da. Bakın. Hatta şuradan göstereyim böyle. Durum böyle. Buralar yeşillik, orman, kuş sesleri dedim. Yani böyle gerçekten doğayla iç içe yaşıyorsunuz burada. Yani mesela yolda ben çok burada yılandır işte ne bileyim kurttur, geyiktir, böyle ceylan falan, yabani atlardır vesaire çok gördük. Burada yaşıyorlar çünkü yani olan şeyler. Kartal mesela çok gördük. Özel zaten kartal yuvaları var. Kartal yuvalarının olduğu bölgede işte arsası, tarlası bulunan kişiler o tarlaları mesela sadece kartallara özel bir şekilde ekip biçebiliyor. Ve bunun karşılığında Avrupa Birliği'nden mesela şey alıyor, bir ödeme alıyor. Yani destek almış oluyor. Neden? Çünkü orası işte kartalların yuvasına yakın ve onların doğasını bozmadığı için o kişi arsasıyla işte tarlasıyla ona Avrupa Birliği'nden bir destekleme var. Yani bu mesela çok özel bir şey. Bunu Türkiye'de falan biraz zor görürsünüz. Hani bizde öyle şeyler yok çünkü. Öyle desteklemeler falan maalesef hikaye. Burada yollar çok bozukmuş maşallah. Lastiği bırakacağız yani. İşte burasının en sevmediğim şeyi. Yani yolları bir türlü beceremiyorlar. Yol konusu bunlarda yok. Ya paraları yiyorlar, yol için verilen paraları, ya da bu kadar becerebiliyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Adamlar yol konusunda biraz sıkıntılı. Ha diyeceksin ki Türk köylerinde mi var bu yolların böyle problemi? Yok. Bulgar köylerine de gittim. Onlar daha da berbat. Yani onların şeyleri, yolları gene bizden daha da kötü. Türk köylerinden çok daha kötü yani yolları. Bizim şimdi mesela köye gittiğimiz zaman asfaltı göreceksiniz. 10 numara 5 yıldız asfalt var. Yani çoğu yerde yoktur. Bakın mesela bu da asfalt diye geçiyor sözde ama bu hikaye.
Öyle yani Bulgaristan'ı bizim bu tarafları böyle kayda almayı uzun zamandır istiyordum zaten. Hem böyle YouTube'dan da izlemek isteyen arkadaşlar olursa diye göstermiş olurum diye düşünüyordum. Güzel oldu. Mesela şu an bu gittiğimiz güzergah hep Türk köyleri. Onu da söyleyeyim yani. Burada mesela Bulgar köyü yok. O açıdan kafa rahat. Bakın mesela şimdi karşıya bakın ne kadar bulutlu. Böyle bulutlanmış dağlar, tepeler. Ya çok ferah bir hava var ya gerçekten. Allah herkesi keşke böyle yerlerde nasip etse de yaşasa herkes ama işte biz şehrin içinde fabrika dumanları arasında mı diyeyim artık ne diyeyim. Onların arasında yaşamaya çalışıyoruz işte. Özellikle de mesela Gebze kısmı, bu Kocaeli organize sanayi kısmı. Eşim oralı, o tarafta yani gidip yaşıyoruz, bakıyoruz tabi arada mecbur. Yani çok kötü. Yani hava kötü yani. Hani ya oksijen miktarı falan aşırı kötü. Ha, Kocaeli'nin etrafı mesela baktığınız zaman full yeşillik. Karadeniz kıyıları vesaire bilmem ne. 10 numara yeşillikler var ama işte geri kalan kısım maalesef hep fabrikalardan ve ağır sanayiden de oluştuğu için çoğu. Arıtmalar da bir yere kadar yani filtreler falan hikaye hepsi boş. Mecbur soluyoruz işte, zehir soluyoruz yani, başka bir şey olduğu yok. Bakın şöyle göstereyim. Evet, bizim köye geldik. Yani artık gözüken köy bizim köy. Bakın şimdi mesela yol gayet iyi. Bu zaten ara yol. Hani köyün iç yolu değil bu. Gayet iyi bence. Bu Arda boylarında diye işte türkü yazılan Arda Nehri'nin bulunduğu köy Bulgaristan'da işte bizim köy. Biz orada yaşıyoruz. Annem babam hepsi buradan. Babaannemler, anneannemler hepsi yani. Annem annemin tarafı hem babamın tarafı. Eşimin tarafı da bu taraftan. Baktığınızda yani bizim mesela dedeler falan hepsi burada. Mezarları bile burada yani, mezarlıkları bile burada. Of of. Şu bakın sağ taraf mezarlık mesela. Bir sürü burada eş dost var. İşte herkesin gideceği yer burası. Hiç fazla egoya, havaya, tatavaya gerek yok. Allah rahmet eylesin hepsine.
Evet, bizim köye artık giriş yapmak üzereyiz. Bakın yol böyle asfalt. Bu kadar yağmur yağıyor, çamur vesaire. Demek ki bak kaliteli yapmışlar ki hiç bozulmamış. Kaç senedir var çünkü bu asfalt. Ama diğer köyler öyle değil maalesef. Diğer köyler yollar gitmiş artık. Çalıyorlar yani, normaldir. İşçilikten çalıyorlar, malzemeden çalıyorlar. Sevmiyorlar çalışmayı tabii. Bir de o var. Bu kadar oluyor işte. Evet, geldik. Bizim köy burası. Alemder diye geçer Türkçesi. Bulgarcası Dolno Cherkovishte diye geçiyor. Bakın köyün içi mesela asfaltı falan. Ya buraları bunlar neden kesmiş ya böyle? Saçma sapan yolları kesmişler. Bakın leylek yuvaları. Mesela zor göreceğimiz sahnelerden biri. Bakın leylek duruyor. Artık yavrulamış. Herhalde yavrularını büyütüyor. Bizim eve de geldik. Şimdilik burada keseceğim. Sonra tekrar video çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Şöyle göstereyim ama.